Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem şap büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şap büyüsü nedir? Erkekliğinizi kaybetmeniz için yapılmış olan bir işlemdir. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bilgisayardan çıktısını alıp çizgi çektiğim yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı alev alev yakın. Yaktıktan sonra çok fazla alev çıkarsa mavi bir alev, bana WhatsApp üzerinden ulaşın, ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemidir. Geri getirme işlemi sevdiğimiz kişi gittiğinde geri getirmek için yapılan bir işlemdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra çizgi çizdiğim yere bilgilerinizi yazın. Çocuğun adını, doğum tarihini, anne ismini yazın. Bu kağıdı toprağa gömün. 20 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.